Osman öldü. Biz burada ne yapıyoruz? Gidelim de biz de kutlamaya katılalım.
Doğru söylüyor. Hadi gelelim o zaman kalenin içine.
Osman sen ölmemiş miydin?
Yo, sizin eceliniz olmadan ölmek bana haram. Gel bakalım gel. Nereye öyle? Kolay ölmek. Eceliniz olacak. Hepiniz eceliniz. Siz beni öldü sandınız. Ama Türk bir ölür bin dirilir. Elhamdülillah. Orhan. Allah'ın izniyle ben iyileştim. Şimdi bir oyun edeceğiz. Hem de öyle bir oyun edeceğiz. Yurtlar yerle yeksan olacak. Şimdi mektupla hepsini haber uçuracağız. Osman Bey öldü. Onlar da kutlama yapmaya başlasınlar. Onları gece vaktinde tarumar edeceğiz. Onlar bizi öldü bilecek. Ama biz onların ansızın, onları ansızın yakalayacağız. Ondan sonra intikamımızı alacağız. Gaylı! Gaylı Kulucahisar kapısında açıp orayı da fethedeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle Türk'ün varoluş savaşı başlayacak. Türk her daim var olacak. Şimdi şimdi dediklerimi yapacağım. Hiç kimse benim yaşadığımı bilmeyecek. Benim yaşadığımı bir sen bir de ahali. Ya. Aşağılıklara. Şimdi eceliniz olmaya gelirim, onlar kutlama yapar ha. Aşağılıklar. Onlara dediydim. Onlara ansızın vuracağım dedim. Aşağılık köpekler. Şimdi gelsinler bakalım. Ulugan! Ölmedim. Ölmedim ya. Sizin eceliniz olmadan ölür müyüm hiç? Çıkarsana da askerleri. E dur Osman. İlk önce piyonları salayım etrafına. Gelin bakalım soytarı.
Çok sonra geleceğim. Osman. Ha,
Osman!
Ali Şahin.
Seni özledik be.
Avın yakalandı.
Kalkma sakın. Kalkmayın.
Av, av kurdu geldi baba.
Gideriz. Döşün peşine. Tamam. Nereye kaçarsın?
Uyandır.
Nereye kaçarsın?
Osman! Nereye kaçarsın?